Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Big Bass Splash'teyim. Hesabıma 10.000 lira yükledim geldim. Ve hiç lafı uzatmadan seriden oyuna geçmek istiyorum. Şimdi sizlere iyi seyirler. Kendime de bol şans dilerim. Şöyle 75 liradan Turbo 30 ile başlıyorum. Umarım keyifli, bol kazançlı bir oyun bizlerle olur. Ne diyorsunuz? Gelir mi yakın zamanda? Çok kötü be abi. Bir 20 daha atalım. Hadi iyiyiz bakalım. İlk 30'da gelmedi ama ikinci 20'de geldi. Level 2 startımız var. Gayet güzel. Full çekeceğiz sandım da olmadı. Ay, sessizliğimi korumak istiyorum ama oyun buna izin vermiyor. Şu ekranın güzelliğine bakar mısın? Abi lütfen. Of, bir de bir yakaladık, çok iyi. Götürüyor musun bugün bizi çarpana? Bunu bir sorayım sana. Ona göre.
Dinamitle beraber bir tane büyük balık. Eyvallah, çarpı 3. Bırakır. Hiç sıkıntı değil. İki tane daha gelirse çarpı 10'dayız. Neden olmasın diyoruz abi. Daha 3 spin var. Neden olmasın abi? Neden olmasın ki abi? Son spin, pardon, 2 spin var. Bir tane balıkçı lazım şimdi. Son spin, son balıkçı. Kazanamadık. Kazanırız sandık ama kazanamadık. Abi 20 bin liranın altına düşmem kasada. Elimiz şurada olsun da. Tamam abi. 20 bin lira 40 liramız var toplam. Güzel. Buraya kadarmış. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız, beğeniniz ve yorumunuzu eksik etmezseniz çok memnun olurum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.